Bismillahirrahmanirrahim. Kerata kelimesini çoğumuz belki de manasını bilmeden kullanıyoruz. Yunanca'dan gelmektedir. Manası da onların dilince keratos. Ama asıl kullanılış niyeti hanımını, kızını kıskanmayan, yanında zina bile etse oralı olmayan erkek manasındadır kardeşlerim. Arapçası ise deyyus'tur. Yani aynı mana hanımını, kızını kıskanmayan bir adama denir. Evet kardeşlerim, çok kere kullanılıyor, duyuyoruz. Affedersiniz, lan kerata gel buraya. Bizim kerata var ya, bizim kerata. İşte o kerata vesaire vesaire, bu kelimeleri çok duyuyoruz. Bunu bilelim, çevremize söyleyelim. Bir kelimeden ne olur demeyelim, Allah'ın gazabı olur kardeşlerim. Allah'ın gazabı olursa ne olur? Zaten olacakları az çok kestirebiliyorsunuzdur. Evet kardeşlerim, çevremize paylaşın. Bu bilgiyi de söylemiş olalım. Bilelim, bildirelim, doğruyu konuşalım. Allah'ın gazabına uğramayalım kardeşlerim. Cenab-ı Allah lisanımızı hak ile razı olacağı şekilde meşgul eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.